Burada hiçbir nakliyeci esnafımız ya da şoför esnafımız, bireysel olarak kendi yükünü taşıyan hiçbir nakliyecimiz bu sermaye şartını yerine getirebilecek durumda değildir. Bu insanlar tarlasını satmışlar ve ancak bir tane kamyon alabilmişler. Bu kamyonla birlikte ömürlerini, çocuklarını bakmak, ömürlerini geçirmek zorundalar.
Biz yola gidiyoruz, bize süre koymuş. Süre benim yola 4 saat 15 dakikam yolun ortasında bitti. Tesisler bizi tesislere yatmaya koymuyor. Duracak park alanımız yok. Sorunumuzu anlatacak kimsemiz yok. Üstelediğin zaman elemanlar sopayla üstümüze yürüyor. Adam gece kapıyı öyle yumrukluyor ki ters düştüğün zaman seni dövecek orada. Bizim yatacak yerimiz yok. Benim sürem doldu. Nerede yatacağım ben? Bunu bir hazırla. Ondan sonra bana kanun çıkar. Bu kanunu yapan insan bu insanlardan birkaç kişi alsın da fikir alsın, düşünce alsın. Bunlara sorsun nasıl yapılır bu işler diye. Ezber yapılmasınlar. E-fatura çıkarmış. Ben e-faturayı nasıl kullanacağım, ne yapacağım bana bir öğret. Gel bana yetiştir, beni yetiştir. Öğret, düzeni oluştur, altyapıyı oluştur. Ondan sonra bizim devletin kanunlarına karşı durma bir düşüncemiz yok. Bizim derdimiz kendimizi geçindirmek, ayakta durmak. Arabamın altında lastik yok. Arabamın mazotu yok. Şu anda yola gidecek mazotum yok.